Değerli öğretmenim, kıymetli velilerimiz, sevgili arkadaşlar, bugün Büyük Önder Atatürk'ün yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türk milletinin geleceği yolunda attığı adımlardan biri olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüzüncü yıl dönümünde Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı sınıfça evlerden yaptığımız bir programda buluşuyoruz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hepimize kutlu olsun. Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı gündür. Mustafa Kemal Atatürk tarafından biz çocuklara armağan edilen bir gündür. Dünyada kutlanan ilk çocuk bayramıdır. Her yıl yirmi üç Nisan günü tüm dünya çocuklarının imrenerek yaptığı bir bayramı kutluyoruz. Sevinmek, eğlenmek, oynamak, hayatı gönlümüzce doyasıya yaşamak bizim hakkımızdır. Bu günleri bizlere armağan eden şehit ve gazilerimize ne kadar teşekkür etsek azdır. Ey güzel ülkemin güzel çocukları! Gülelim, oynayalım, sevinelim, eğlenelim. Bütün bunları yaparken bizlere bu günleri armağan eden büyüklerimizi unutmayalım. Bu mutlu günlere hangi şartlarda ulaştık? Bu cennet vatan uğruna ne fedakarlıklar yapıldı? Nereden vazgeçildi? Bunları unutmayalım. Bu cennet vatana sahip çıkalım. Gözünde umut ışığı parlayan arkadaşlarım. Gün bizim gelecek, bizim bu vatan hepimizin. Daha güzel bir dünyada sevgi, dostluk, barış çiçeklerini doyasıya kok- koklayacağımız günleri yaşa- yaşayabilmek ümidiyle bayramımız kutlu olsun.